Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kıbrıs tatlısı tarifi için iki su bardağı su, bir buçuk su bardağı şekeri kaynatıyoruz. Kaynayan şerbetimize bir paket vanilya ekleyip karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatıp şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Tatlımızın keki için üç adet yumurta, yarım su bardağı şekeri köpürene kadar çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı ceviz, bir su bardağı galeta ununu ve bir paket kabartma tozunu ilave ettikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Yağladığımız tepsiye kek harcımızı boşaltalım ve üstünü düzeltelim. Önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında otuz beş dakika pişirelim. Tatlımızın kreması için tenceremize bir litre süt, bir su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker ve bir paket vanilyayı ilave edelim. Kıvam alana kadar karıştırıp pişirelim. Ocağımızı kapattıktan sonra bir paket krem şantiyi ekleyelim. Mikser yardımı ile kremamızı iyice çırpalım. Fırından çıkardığımız sıcak kekimizin üzerine soğuyan şerbetimizi dökelim ve soğumaya bırakalım. Kremamızı soğuyan şerbetli kekimizin üzerine dökelim. Spatula yardımı ile kremamızın üstünü düzeltelim. Kremamızın üstüne bolca Hindistan cevizi serpelim. Tatlımın üstünü ben frambuaz ile süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kıbrıs tatlımız servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.